Hayatınız için yaptığınız çok ama çok önemli bir adım. Attığınız çok önemli bir adım. Biliyorsunuz her zaman aktardığımız gibi hayat, hedefler ve hayaller tamamen seçimlerimizden ibarettir. Hayatın her anında yaptığınız her seçimin mutlak suretle sizi karşılayacağı bir dönemin, bir kapının aralandığı, bir haberin verildiği bir yolculuğa çıkıyorsunuz. E, iki oturumdan bir program hazırladık sizlere. Birinci oturum bugün burada olma nedeniniz aslında. Yani hepimizin içinde olduğu, dünyanın en hızlı büyüyen iş modellerinden biri olan Network Marketing alanında ülkemizde çok önemli çalışmalar yapmış One More International'ın bir hikayesini dinleyeceğiz. Liderlik, ekip ruhu ve buna benzer birçok konuda sizlere tecrübelerini, deneyimlerini anlatacak. Gerçekten onu dinlediğinizde aldığınız notlar sadece One More iş modelinde değil, hali hazırda hayatınızda liderlik ihtiyacı duyduğunuz her an, yöneticilik ihtiyacı duyduğunuz her an, bu bir aile içerisinde aileyi yönetirken bile, bir hanımefendiyseniz ailenizi yönetirken liderlik vasıflarınızı nasıl ön plana çıkarabilirsiniz? Çünkü takdir edersiniz ki aile içerisinde her çocuk güçlü bir anne ve güçlü bir baba ister ve güç dediğimiz şey liderlik vasıflarının vükû bulduğu bir e, haldir.